Evet arkadaşlar, bugün Erkilet Osmangazi Mahallesi'ndeyiz. Erkilet bölgesi yine Kayseri'nin gelişmekte olan bölgelerinden birisi. Çevresini gösteriyorum. Ön tarafında bu şekilde geniş bir çift yol var. Binamız burası. Bir ay içerisinde teslim olur. Şu an inşaat halinde. Şimdi dairemizin içerisine girelim. Dairemizin içerisine giriyoruz. Şimdi siz de dairemizi göreceksiniz. Dairemiz oldukça kullanışlı. Kullanılan malzemeler olsun, işçilik olsun son derece kaliteli. Burası antremiz. Antremizin genişliğini görüyorsunuz. Antreye girdiğimiz zaman sol tarafta bu şekilde vestiyerimiz var. Vestiyerimiz, görüntülü diyafonumuz. Antreye girdiğimiz zaman sağ tarafta WC'miz, lavabomuz. Burası duvarlar tavana kadar fayans. Bu şekilde. Burası salonumuz. Evet, salonun genişliğini görüyorsunuz. Spotlu karton piyer çalışması bu şekilde. Evet, burası antresi. Sol tarafta mutfağımız var. Mutfağımız görüldüğü gibi kapımız sürgülü kapı. Şu şekilde mutfağımız. Mutfaktan balkona çıkış var. Burası yemek masası yerimiz. Balkonumuz oldukça geniş balkonumuz var. Tahmini 12-13 metrekare büyüklüğünde. Isıtması merkezi sistem ısıtmalı. 165 metrekare brüt kullanım alanına sahip. Mutfağın yanında oturma odamız var. Burası oturma odamız. Evet, oturma odasının balkona bakan penceresi. Büyük bir pencere yapmışlar. Duvarlarımız bu şekilde kağıttır. Kapılarımız çift renkli PVC kaplamalı Amerikan panel kapıdır.
Oturma odasının yanında çocuk odamız var. Burası çocuk odamız. Yine duvarlar kağıt. Ters tavan çalışması burada da var. Burası yatak odası, banyoya geçen bölümümüz. Bu şekilde yüklük şeklinde mobilyası yapılmış. Burası çamaşır makinesinin yeri. Evet, yatak odası, duvarlar kağıt. Evet, dairede kullanılan işçiliği, kaliteyi görüyorsunuz. Dairemiz çift banyoludur. Ebeveyn banyosu vardır. Burası ebeveyn banyomuz. Yatak odasının karşısında banyomuz vardır. Klozetümüz buraya duşakabinler gelecek. Bu dairemizin en büyük özelliklerinden birisi de bu şekilde bir kileri vardır. Burası dairemizin kileri. Bu bölgede bulabileceğiniz en kaliteli dairelerden birisi bu daire. Siz de satılmasını veya kiralanmasını istediğiniz gayrimenkulleriniz var ise bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler.